Bir sarılmanın gücünü hafife alma. Bazen söylenemeyen kelimeleri, verilemeyen cesareti ya da paylaşılmayan sevgiyi tek bir kucaklayış anlatır. Ama sarılmak sadece duygusal değil, bilimsel olarak da bir ihtiyaç. Sarıldığında vücudun oksitosin üretir. Adına mutluluk ya da sevgi hormonu da diyebiliriz. Oksitosin kalp atışlarını yavaşlatır, kan basıncını düşürür ve stres hormonlarını azaltır. Kısacası sarıldıkça daha sakin, daha güvende ve daha mutlu hissedersin. Ve dikkat! Sarılmak sadece romantik bir şey değil. Ailen, arkadaşların, hatta bir dost hayvan. Kiminle olursa olsun içten bir sarılma bağları güçlendirir, yalnızlık hissini azaltır. Üstelik düzenli sarılan insanlar kalp hastalıkları ve depresyon gibi sorunlara karşı daha dirençli olur. Bir sarılma bazen saatlerce süren bir sohbetten daha etkilidir. Çünkü dokunuş, kelimelerin ötesinde bir dil konuşur. İnsan doğası bunu arar, ister, sever. O yüzden şimdi kollarını aç, sevdiklerine sımsıkı sarıl. O sıcaklığı hem kendine hem de onlara hissettir. Hatta bu videoyu izledikten sonra sarılmak istediklerini etiketle ya da onlarla paylaş. Çünkü bir sarılma hem kalpleri hem de günleri ısıtır.